Risky Game kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Süha. Bu videomda nasıl Android cihazlarda video çekilir, ekran videosu çekilir onu göstereceğim. Şimdi öncelikle Google Play Store'a giriyoruz. Ve aratmaya Recordable yazıyoruz. Gördüğünüz gibi karşımıza çıkan ilk uygulamayı yükle diyoruz. Kabul et. Yükleniyor arkadaşlar. Şimdi yüklenene kadar ben videoyu durduruyorum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyun uygulamamız yüklendi. Aç diyoruz hemen. Ve OK'ye basıyoruz. Karşımıza iki tane ışık gelecek. OK ya da no. Ben paket yükleyici seçiyorum. Yalnızca bir defa. Yükle. <clears throat> Çıkan uygulamayı aç diyoruz. Hemen gördüğünüz gibi yükle dedim. Orada bir yükle çubuğu vardı. Ona bastım ve karşıma yeni bir tane daha uygulama çıktı. Onu da yükle diyoruz ve şimdi bitti diyoruz. Bu uygulama asla root gerektirmiyor. İndirdiğiniz zaman da göreceksiniz. Karşımıza yine bu ekran çıktı. Ben önceden de çekmiş olduğum videolar burada. Gördüğünüz gibi. Örneğin şöyle bir video çekelim. Geldiniz. Bakın arkadaşlar. Şu var ya. 4 tane ışık var. Siz şunu seçeceksiniz. Ona basacaksınız. Sonra karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Sonra kullandığınız cihazda şu var ya, home tuşu. Ona basacaksınız. Gördüğünüz gibi geri sayıma başlıyor. 2, 1 ve şu anda videodayız. Gördüğünüz gibi. Kapatmak için benim uygulamam şu alttan kaldırıp şunu basmamız lazım. Gördüğünüz gibi kapandı. Ve şu anda yükleniyor. Şimdi bunu izleyelim.
Kapatmak için benim uygulamam şu alttan kaldırıp
Bir dakika, şu en baştan açalım arkadaşlar.
Benim uygulamam
Niye olmuyor, neyse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir şekilde çalışıyor. Bazı cihazlarda sorun oluyor. Bu uygulama kesinlikle root istemiyor. Uygulamayı indirin ve görün. Gerçekten tavsiye ediyorum YouTube işine başlayacak arkadaşlara. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.